Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bir hareketlilik olacak diye bekliyoruz bugün arkadaşlar. Başkan Cuma gününe kadar dört beş transfer bitireceğiz demişti ve bugün ve dün gece hemen maçın arkasından bir hareketlilik vardı. Şimdi bugün bir kap bildirimi bekliyoruz Savic'ten. Bakalım burada da gelişmeleri takip edeceğiz. Onuachu ile alakalı flash bir detay var. Bomba bir detay var. Bu detayı şimdi sizle beraber paylaşacağım. Başkanımız Ertuğrul Doğan dün bir açıklamada bulundu. Tabi bu açıklamada transfere dair önemli açıklamalarda ve güzel müjdeli haberler verdi bizlere. Ve iki ismi direkt gene kullandı. Muhammed Şam ve Onuachu. Bunu da şimdi sizle beraber değerlendireceğiz ve Savic'in partneri de bitmek üzere arkadaşlar. Önemli yol kat edildi. Savic'in partneri savunma hattını dün gördünüz. Komple sos verdi. Komple sos verdi. Ve burada da bir hamle gerektiriyor. Burada bir değişime gidilmesi şart. Abdullah Avcı zaten videolarımızda da söyledik. Bu transfer sürecinde sadece sizlere isim vermiyorum. Planlamayla alakalı taktiksel değerlendirmeler de yaptığımız için daha önce de sizlere söylediğim gibi dört yüz değiştirerek yeni bir oyun anlayışına dönecek Abdullah Avcı. Burada e, önemli detaylar var. Sizlerden öncelikle bizi takip etmenizi, bir çekilişimiz olacak. Bugün veya yarın olur. Bunun e, takipte kalmanızı istiyorum. Söyleyeceğim. Artı bizleri e, bu videolarımı özellikle beğenirseniz de sevinirim. Şimdi arkadaşlar e, Abdullah Avcı'dan bir başlamak istiyorum. Dünkü maçı sabah da konuştuk. Dün canlı yayında da konuştuk. Bu maçtan bir ders çıkartılması gerekiyor. Oyun anlamında çok iyi değildik. E, maçı skor anlamında kaliteli ayaklarımızın sayesinde kazanabildik. iki sıfırlık bir skorla dönmek güzeldi. Allah korusun kaza olsaydı, adamlar bizi üç sıfırla falan gönderseydi, içeride de bir panik havasıyla bu tur gitseydi o zaman işler farklı olabilirdi. Ama kötü oynadığımızda e, sinyalleri doğru alabilirsek önümüzdeki haftalarda daha da e, rahat ederiz. Bu bize güzel bir mesaj oldu. Bir e, tokat olsun diye düşünüyorum ve buna bir tepki vermemiz lazım. Bu oyunu düzeltme adına oyuncularımızın da bir tepki vermesi lazım diye düşünüyorum. Abdullah Hoca dedi ki arkadaşlar, Uğurcan Çakır sezona çok iyi başladı. Bizi ayakta tuttu. Dönüşü gelir gelmez belli etti ve antrenmanlarda da bunu gösterdi. Takımında bu tarz kaliteli liderlik, kaptanlık, takımı benimseyen oyuncu sayısı fazla olursa bugün Uğurcan Çakır seni tutar. Yarın Onuachu getirdiğinde Onuachu sana şapkadan tavşan çıkartır. Öteki gün Trezeguet defansın arkasına koşar, gol atar. Bu takımdaki bu sayıyı büyük takımız, büyük camiayız.
Hani günü kurtaracak transferlerden ziyade takımı benimseyen, takımı seven, takımda sıkıntılı kaos anında o problemi rahat bir şekilde çözebilecek oyuncu sayısını arttırabilirsek bu takım şampiyonun en büyük adayı olacak yine. Ama bu sayıları çoğaltmamız lazım. Gene bakın Abdullah Avcı'nın şampiyonluk dönemindeki bir açıklaması, bir söylemi var başkana. Başkan bunu Visca ile alakalı bunu söylüyor. Bu tarz oyuncu grubuna ihtiyacımız var. Geçen sene hatırlıyor musunuz bilmiyorum, bir görüntü vardı. Visca, herkes oturuyordu kafası önünde, Visca kalktı bir şeyleri fırlattı falan. Hadi dedi, burası Trabzonspor, siz nerede oynadığınızı zannediyorsunuz diye bir çıkış yapmıştı. Bu tarz oyuncu grubuna ihtiyacımız var arkadaşlar ve burada Abdullah Avcı aslında burada oyuncuyu ön plana çıkartarak bundan sonraki maçlarda da bu tarz oyunculardan hamle bekliyor. Bu tarz oyuncuların ön plana çıkmasını beklediğinde işaretini verdi. Tabii e, Ertuğrul Başkan şöyle bir açıklama yaptı. Şimdi geliyorum. Güzel haberler var. Transferi de konuşacağız. Savic'in e, partneri biliyorsunuz e, Wesley olacak gibi gözüküyor ve onda da önemli mesajlar var. Önemli gelişmeler var arkadaşlar. Diyor ki başkan, ben şampiyona giderken de söylemiştim. Herkes bana niye bu paraları bu kulübe veriyorsun dedi. Aslında başkanın buradaki e, o dönemde başkan Ertuğrul Doğan'ın yapmış olduğu büyük bir işti arkadaşlar. Gerçekten böyle ufak tefek bir iş değildi yani. Kişisel destekler verdim diyor. Yani biz bunları yapmasaydık, o destekleri vermeseydik bizim takımımız yoktu diyor. Çünkü futbolcularımızın yarısı serbest kalacaktı. Takımın hemen hemen yabancıların yüzde sekseni Bakasetas ve Marek Hamšík dışında biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Diğer bütün oyuncular bizi mahkemeye, FIFA'ya şikayet etti. Hepsi sözleşmesini alıp bedavadan gitmeyi kovaladı o dönemde. Futbolcunun yarısı serbest kalacaktı dedi başkan. Hatta bunu biz büyük bir krizin eşiğinden döndü diye sizlerle paylaşmıştık. Ben hocamla o zaman da konuşuyordum. Bu şehrin şampiyonluğu kaybetmeye tahammülü yok. Camianın sinir sistemi uygun değil. Kimi alırsam bu takım şampiyon olur dedim diyor teknik direktörümüze. O da bana Edin Visca'yı al, arkaya yaslan ve seyret dedi diyor. Ben de gittim aldım. Resmi kimin çektirdiği değil, kimin aldığı önemli. Parayı kimin cebinden verdiği önemli diye de böyle bir gönderme yapmış başkan. Kime gönderme yaptı bilmiyorum. Ahmet Başkan'a mı artık? Kime yaptı bilmiyorum ama burada biz e, hamle yapan biziz. Parayı veren biziz. O resmin sen çektin ben çektim değil mi? Artık ne diyor bilmiyorum. Ben buraya tam e, e, tam e, kestiremiyorum. Orasını bilmiyorum. Artık sizde orası arkadaşlar. Onun yorumunu size bırakıyorum. Şimdi tabii e, açıklamalardan devam edelim. Açıklamalardan devam edelim. Şimdi hocamız şu ana kadar bize olabilir dediği, bize bir liste verdi ve bu listenin içerisinde on dört on beş tane oyuncu var dedi başkan. Bakın on dört on beş oyuncu var dedi.
Ya hepsini alacağız diye bir şey yok ama dedi sekiz tanesini getirdim dedi. Buradaki benim dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi, hocamız bize liste verdi ve sekiz tanesini getirdik diyor. Bu scout'la beraber mi organize edilen bir listedir? Hoca tarafından verilen bir listedir. Benim kafam karıştıran budur ama sekiz tane, o listenin sekiz tanesini getirmişler arkadaşlar. on dört on beş oyuncunun sekiz tanesini şu an aldık diyor. Bence e, hala istediği herkesi alamam diyor ama hala da almış başkan. sekiz tanesi ne demek bir listede arkadaşlar? Büyük bir başarı. dört veya beş tane daha alacağız diyor. dört veya beş cümlesinin arasındaki detay bir yerli sağ bek hamlesi var arkadaşlar. Ve bir sekiz numarada bir fırsat sekiz numara aranıyor. Fırsat. Bu fırsat sekiz numara aranıyor. Bunu da söyleyelim. Ee, bir iki tane zaten medyaya düştü diyor. Bir iki tane dediği isimlerde ve ağzıyla da ağzıyla diyecek tabii ki de ve resmen şunu söyledi. Resmen şunu söyledi. Onuachu ve Muhammed Şam da Trabzonspor takımımızın anlaşmak üzere olduğu iki isim dedi. Çalışmalarımız devam ediyor dedi. Başkan bir kez daha Onuachu'nun adını geçirdi arkadaşlar. Bir kez daha Onuachu'nun adını geçirdi ve burada iki oyuncuyu da bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediyoruz dedi ve bu oyuncular bitecek arkadaşlar. Başkandan iki oyuncu müjdesini bir kez daha verdi. Biz takımımıza gerekli oyuncuları alacağız dedi başkan arkadaşlar. Bu şekilde devam etti. Tabii hemen şunu da söyleyip diğer detaylarıma geçeceğim. İbrahim Başkan'ın federasyon seçimindeki çok zor bir dönemde elini taşın altına koydu. Adaletsizlik, güvensizlik, işte hak yeme gibi birçok şeyle karşılaştık ve bunun artık sonu geldi diye de bir cümleyle kapattı. Tabii şimdi özellikle bizim e, dün sizlere söylemiş olduğum bir stoper vardı. Bir alternatif. Ben bu ismi tekrardan size söyleyeceğim. Çok ihtimal vermiyorum. Çok ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Boy bir doksan üç. Ee, hani alt klasman bir stoper. Yani Savic'in yanına bu adamı getirmemeleri lazım. Savic'in yanına işte Wesley, evet kısmen. Wesley gene üst düzey oynamış, iyi takımlarda bulunmuş bir oyuncu. Yani artık bir yeri yapıyorsak bir yeri de daha iyi yapmamız lazım. Wesley'nin kariyeri mesela Wesley de şu an Trabzonspor takımımız e, anlaştı. Oyuncu için ciddi anlamda üç kere teklifte bulundu ve bu oyuncuyu getirmek istiyoruz. Şimdi senin Wesley dediğimiz adam oynamış olduğu kulüpler A Z Alkmaar'da başlıyor. Celta Vigo'da oynuyor. Royal Antwerp'de oynuyor. Southampton'da oynuyor. Lazio'da oynuyor. Anderlecht'te oynamış. En son Watford'da oynamış ve e, kariyerli de bir oyuncu. Kendini ispatlamış da bir oyuncu. Ne kadar hantal desek de yani dünkü Denswil'in halini görünce yani Denswil bu şekilde devam edecekse Abdullah Avcı'nın da bir bildiği var diyerek artık bu transferin artık bir an önce tamamlanması gerekiyor. Oyuncu tarafında tamamız ama artık defansı komple değiştiriyoruz.
Pedro, Savic, Wesley ve e, Barisic. Eren'in bu görüntüsüyle de oynama şansı çok düşük. Burada savunmayı komple değiştirmek istiyor ve Abdullah Avcı özellikle savunma sol stoperi getirin diyor. Bu sol stoperi bir an önce getirip savunma hattını kurup işine bakmak istiyor. Dünkü savunma verdi, yani rakip kaliteli rakip değil. Yani bir tabiri caizse köy takımıyla bu kadar kötü bir oyunla yapamazsın. Ligde, migde şurada o yirmi gün bile kalmadı maçlar arkadaşlar. Ciddi problemler bizi bekler. Savunmayı oturtup hücum hattı bir şekilde çözecek işi. Trezeguet var, işte Cihan Çanak çıktı bir tane koydu, vurdu. Visca var, on, işte Enis Destan, Draguş, Onuachu gelecek belki işte bugün yarın. Var yani elimizde. İleride oyunu çözebilecek oyuncularımız var. Ve burada da stoper hattını bir an önce çözme, niyet, çözme niyetinde diyebiliriz. Şunu da eklemek istiyorum. Bakın çok sağlam. Daha önce de söyledim. Onuachu durdurduk. Onuachu'da blöf yaptık. Onuachu'da şöyle oldu. Onuachu böyle oldu cümleleri vardı ya. Hayır arkadaşlar. Dün de bir e, kişiyle maçtan sonra istişarede bulunduk. Hiçbir şekilde Trabzonspor takımı Onuachu'da durmadı. Bugüne kadar bir dakika bile geri adım atmadı dedi arkadaşlar. Onuachu'da bir dakika bile geri adım atılmadı. Bu arada önemli detayı vereyim. Unuttuk videonun başında. Instagram sayfamız hala Onuachu'yu takip ediyor. Ve Onuachu ile işimiz bitti gitti. Bir tek giden oyuncular arasında Onuachu kaldı. Bizim Instagram sayfamızda takip ettiğimiz. Bu bizim için de güzel bir durum. Adam sanki bizim oyuncumuz arkadaşlar. Yani sanki oyuncu hiç gitmedi. Bizim takımımızın içindeymiş gibi hala devam ediyor süreç. Instagram sayfamız dahi artık biliyorsunuz sevgililer olsun, karı kocalar olsun, arkadaşlar olsun araları bozuldan birbirlerini siler Instagram'dan. Kendi sosyal medyadan tepkisini ilk önce tepkisini belli eder. Bu futbolcular için de böyledir. Kulüp yöneticiler için de böyledir. Ama biz e, Onuachu aşkımızdan vazgeçmiyoruz. Onuachu aşkımız çok güzel bir detay. Bomba bir detay. Ve hala kulübümüz Onuachu'yu takip ediyor arkadaşlar. Bu güzel bir detay. Oyuncu için de güzel bir detay. Biz oyuncu silip tekrar gelse tekrar yüklemekten ziyade bu adam bizim kardeşim diyoruz resmen. Ve bu adamı almak için de yoğun bir çaba sarf ediliyor arkadaşlar. Yoğun bir çaba sarf ediliyor. Şimdi e, hemen bir haber var. Genç bir isim, Bursasporlu bir isim var. Trabzonspor takımımızın ilgilendiğinin bir haberi var arkadaşlar. Şimdi tabii bu bir iddia. Ama yani genç oyuncuları gönderip genç oyunculara doğru gidince de bu biraz değişiyor. Ee, sözleşmesi elinde olan Yiğit Fidan Bursaspor takımında sözleşmesini eline almış, alacaklarından dolayı alamadığı için U on dokuz milli takımımızda son olarak Norveç'te Norveç maçında oynamış arkadaşlar. U on dokuz milli takımımızın oyuncusu. E, oyuncunun sağ bekte ve stoperde oynama özelliği var. U on dokuz milli takımımızın oyuncusu. bir seksen yedi boy var. Yaşı on dokuz. Piyasa değeri iki yüz bin euro. U yirmi üç, U on dokuz milli takımımızda on yedi tane direkt maç oynamış.
Yani gelecek vadeden bir oyuncu olarak alınabilir mi? Evet, alınabilir aslında şöyle bir baktığımızda. Geçen sezon otuz dokuz tane maç oynamış, iki tane gol atmış toplamda. Yani oyuncuya baktığımız zaman arkadaşlar genç bir oyuncu, milli takım seviyesinde devamlı oynayan bir oyuncu Yiğit Fidan. Şöyle de göstermek istiyorum arkadaşlar oyuncuyu kardeşimizi Yiğit Fidan. Bu isim Trabzonspor takımımızın gündemine gelen bir isim. Bu tarz milli takım oyuncularının transferine her zaman sıcak bakıyorum. Elimizdekileri değerlendiremiyoruz, elimizdekileri kullanamıyoruz ama alıp kadromuzun bünyesinde tutmakta fayda var. Elin sözleşmesi elinde ve bu oyuncuyu da Toulouse'un istediği söyleniyor. Yiğit Fidan on dokuz yaşında, bir kez daha şöyle yaşında falan gösterelim size net bir şekilde. Oyuncunun yaşı on dokuz. Trabzonspor takımımızın ilgilendiğinin bir haberi var. Ve e, oyuncu sağ bekte ve stoperde oynayabiliyor. iki bin yirmi dört yılında sözleşmesi bitecekmiş. Sözleşmesini alacakları karşında e, feshetmiş. Ve şu an boşta Toulouse'la adı geçiyor. U on dokuz milli takımımızın oyuncusu arkadaşlar. Her yerle adı geçebilir. Ve bu oyuncu da bize son dakika gelen bir isim. Flash bir e, hani hamle mi? Bana göre U on dokuz milli takım oyuncusu her zaman bana göre flash bir transferdir. Önemli bir transferdir. Stoper'de yeni bir isim, yeni bir aday. İnşallah Trabzonspor takımımız bu transferi bitirebilir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.